Baba, baba.
Efendim oğlum?
Benim canım çok sıkıldı. Ben parka gitmek istiyorum.
Oğlum dışarıda virüs var, salgın var. Ne parkı, olur mu hiç? Dokunduğun her yerden mikrop kapabilirsin oğlum, olmaz. Asla dışarı çıkamayız.
Tamam babacığım. Ben hazırım. Artık parka gidebilirim. Babacığım.
Efendim oğlum?
Ben artık hazırım.
Neye hazırsın? Oğlum sadece eldiven giyerek olur mu? Nefes alıyoruz, havadan da geçiyor oğlum bu virüsler. Sadece dokunduğumuz yerlerden geçmiyor. O yüzden çıkamayız Demir, evde kalmak zorundayız oğlum.
Of, tamam babacığım. Ben hazırım. Artık sokağa çıkabilirim.
Ne yapıyorsun Demirciğim?
Ben dışarı çıkmak istiyorum.
Oğlum olur mu öyle şey? Salgın var dışarıda. Maskeyle eldiven korumaz ki seni. Gel babanın yanına gidelim, bir konuşalım bakalım. Belki bir şeyler yaparız.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sen ne yaptın böyle maske, eldiven falan? Hayırdır oğlum?
Dışarı çıkmak istiyorum da dayım izin vermiyor.
Oğlum sadece dayın değil, kimse çıkamaz zaten dışarıya. Bu halde hele çocuklar asla çıkamaz. Bak şöyle yapalım mı? Hadi evde bir şeyler oynayalım mı beraber?
Evet.
Hadi o zaman. Hadi bakalım. Hadi hadi herkes seri bir şekilde saplasın.
Benim bir tane kaldı.
Bakalım benim kaç tane kalacak? Kim yenecek?
Benim bitti.
Nerede bitti? Daha var burada Demir, sapla sapla gör, bulduğunu koy. Evet, evet.
Babam mı çıktı? Babam çıktı.
Neymiş o? Uf, sarı. Dur, sarı, mavi, kırmızı, yeşil, siyah. <laughs> Demir kazandı. Ne o?
Araba. Kırmızı, mavi, sarı.
Kırmızı, mavi, sarı, sarı, yeşil, siyah. Ben karıştırdım. Evet hadi ok atmaca oynayalım mı? Ne dersiniz?
Evet.
Tamam, ben hedef olacağım şimdi. Kafama elma koyacağım bir tane. Berk sen atar mısın?
Tabii ki de atarım.
Ben de.
Hadi bakalım o zaman. Tamam peki, önce dayın atsın sonra sen atarsın. Al bakalım Berk.
Babamı kurtardım. Arkadaşlar siz de ödevlerinizi yapmayı unutmayın. Bir de siz dışarı çıkmayın, evde kalın. Görüşürüz çocuklar. Bay bay. Hoşça kalın.
Game of Demir.